Arkadaşlar, bugünkü konumuz metrobüs. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer metrobüse biniyorsanız yüzde yetmiş saygı olacaksınız. Mesela ben birkaç tane söz yazdım. Ee, böyle cama dayamıştım kafamı. Uyur numarası yapıyordum. Öyle kırk yaşında falan abiler gelip yer istemesin diye. Hani doksan yedi yaşında falan teyze oldum ben zaten veriyorum. Niye vermeyeyim? Ama kırk yaşında adam gelmiş. Genç bir mübarek bir abimiz bana diyor ki evladım bana yer ver. Ulan iki sene sonra ben de seninle işte. İki, yani yirmi iki sene sonra. Hadi otuz iki olsun. Ama yaşıt olacağız yani bir gün. Yapma böyle efendim. Hani otuz iki son, sene sonra zaten biz yaşıt olacağız. O zaman ben senden yer istesem hoşuna gider mi? Gitmez. Niye? Çünkü biz yaşıtız. Her neyse işte taktım kulaklığımı. Uyuyorum ama kulaklıkta müzik çalmıyor. Çünkü yanımdaki Harun abi havalı gözükmeye çalışıyorum. Yani kısaca Kezban'a. Ama metrobüste şöyle bir özellik var. Hani kızın güzelliğine bakmıyorsunuz o. Harun abi de olsa, Kezban da olsa ona havalı görünmek zorundasınız. İşte böyle daldım. Dalmadım da dalamıyorum. Çünkü yanımda Kezban hoparlör almış kulağına dayamış telefonu. Kabıyla göstereceğim, telefonla şu an. Böyle dayamış dinliyor. Daha sonra son durağa geldik. Hani kulaklıklar kapalı olduğundan duydum. Dedi ki sayın yolcularımız son durağa geldik, ininiz. Ben de dedim ki seni sevmek son durağa gelince stopa basmak gibiydi sevgili. Bir o kadar anlamsız ve bir o kadar da boş. Dedim stopa bastım kaçtım. Hani oraya bastım kaçtım ki şoför desin biz zaten son durağa gelmiş. Hem kafa şaşırttım orada hem de esprimi yaptım kaçtım. Daha sonra bir tane daha vardı. Mesela şu seni sevmek Avcılarla Saadetdere Mahallesi arası kadar sevgili. Çabuk geldi çabuk geçti. Hani o ikisi yakın yer olduğu için mesela e, şöyle bir yakınlıktan bahsedebilirim. Saadetdere Mahallesi'nde indi bir abla. E, benim arkamdaki koltukta indi. Tabii ben oturmuyorum. O zamanlar genciz tabii, ne oturacağız. En arkada da bir teyze.
İndi böyle Saadetdere'de. Avcılara şimdi gidiyoruz, tamam mı? Ben arkaya böyle oturayım derken teyze arkadan deparı bir bastı. Teyze dedim, Ronaldo'nun kayıp şey misin dedim yani. Şimdi söyle, kayıp spermi misin dedim. Deparı bastı. Ben bir oturdum. Bir baktım teyzenin kucağındayım. Dedim estağfurullah teyze dedim. Hani Allah'tan şeyin yok dedim yani. Yoksa gitmiştik ya dedim. Tabi teyze beni hemen itti. Dedi evladım dedi yapma böyle dedi. Tabi avcılara geldik, ben orada indim. Avcılar kampüs. Bu kadar kısaydı yani, teyzenin depar atmasıyla bitti. Ee, başka başka da bir sözüm yok. Hani bu kadar da efendim. Beni dinlediğiniz için thank you. dört dakika boyunca inşallah sıkılmazsınız mübarekler. Bu arada o teyzenin bir gün resmini çekeceğim. Onu göstereceğim size. Bulduğunuz yerde dövün efendim. Tövbe. Şeyi olsa gittik orada ya. Gittik. Neyse teşekkürler. Teşekkürler.